We'll do it sometime. Locked up on the button.
Herkese merhaba, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Eylül. Bugün e, uzun bir aradan sonra bir kitap yorumu yapacağım. Yorumunu yapacağım kitap da Ay Düğümü kitabı. Ama öncesinde neden yoktum onu söylemek istiyorum. iki üç hafta önce ailecek korona yakalandık ve o yüzden biraz yorgun olmuştum. Video çekemedim. Neyse ki kolayca atlattık. Sonra da Ramazan girdi araya. Ramazan'da da çekemedim bir türlü. O yüzden şimdi ertelendi. Şimdi yorum yapacağım. <laughs> Ee, bu videoda hem kitabın beğendiğim yanlarını hem beğenmediğim yanlarımı söyleyeceğim. Ay Düğümü Gamze Çelik'in ilk kitabı. Bu yüzden aslında yazın, yani bir yazarın ilk kitabına göre gayet güzel yazılmış kitaptı bence. Konusu da bence çok güzeldi. Ee, konusunda da Ayliz Kılıç diye bir tane kız var ve bu e, doğum gününde sevgilisiyle beraber Mısır piramitleriyle <laughs> Ayliz <laughs> Ayliz diye bir tane kız var ve bu kız e, doğum gününde sevgilisiyle beraber Mısır'da Mısır piramitlerinin oraya gidiyorlar. Ve e, piramidin içine giriyorlar. Burada yollara ayrılıyor. Ayliz diyor ki sen o tarafa git, ben bu tarafa gideyim diyor. Ondan sonra yoluna giderken piramidin içinde yılan çıkıyor. Bu da yılandan korkup bir tane duvara yaslanıyor. O duvarda sihirli olduğu için bir tane odaya çıkıyor. Ve e, orada odada bir tane taşa dokunuyor. Birden gerçeklik değiştiriyor. Gittiği gerçeklik buradaki bizim olduğumuz gerçeklikle aynı derecede teknolojiye sahip. Ama baktığınız zaman antik Mısır olarak yaşanıyor. Ee, oraya gittiğinde ilk Aytun ve Simge ile tanışıyor. Ee, çoğu kişi Aytun'un tavırlarına çok abartı demiş. Yani çok sert falan demiş de bence Aytun normal olanı yapıyor. Sonuçta bir tane kız çıkıp geliyor ve ben başka zamandan geliyorum. Hatta haritalara bakıyorlar. Benim ülkem bu haritalarda yok falan diyor. Aytun doğal olarak biraz daha böyle şey karşılıyor. Tuhaf karşılıyor durumu. Doğal olarak da direkt çok yakın davranmıyor. Simge ise direkt gördüğü zaman aa hoş geldin kafasında falan. Ama yine de bence Simge çok tatlı ve iyi bir karakter. Ve bunların üçü beraber arkadaş oluyorlar. Onların macerası öyle ilerliyor. Ayrıca o zamanki Mısır'da Kraliçe Neftis tarafından yönetiliyor. Bu kraliçe de yüzyıllardır yaşayan bir kraliçe. Sürekli büyü yapıyor falan, öylece yaşamını sürdürüyor.
Konusu böyle. Ama yani çok anlatmayacağım çünkü okuyun. Okuyunca kitabın içine giriyorsunuz ve zaten çok seversiniz. Şimdi de kitapta e, beğendiğim ve bir iki tane beğenmediğim yerden bahsedeceğim. Önce beğenmediklerimi söyleyeyim. İlk olarak Aytun bazen gerçekten çok inatçı, ne dediysem o olacak, o olacak, böyle, böyle çok abartılı şekilde konuşuyordu, hareket ediyordu. Bazen o yüzden onun hareketlerini sevmedim. Ama onun dışında bence çok iyi yazılmış bir karakterdi. Sadece işte çok küçük bir şey. Ama yine de güzeldi. Ve Simge. Simge'de de, de zaten ilk anlatırken de dediğim gibi ilk geldiğinde hemen kabul etti. Yani bence Aytun'un davranışları daha doğru ve normal olan, her yani hepimizin yapacağı şekilde olan davranışlardı bence. İlk önce şüpheyle davranması, şüpheli davranması. Ama Simge onun aksine direkt kabul ettiği için bana biraz yapmacık mı denir ona artık? Sahte, heh, sahte geldi biraz. Ama Simge de gerçekten yani şey olmasın, yani aklınıza yanlış kalmasın, çok iyi bir karakterdi. Sevmediğim zaten bu kadardı. Aa, şey, Rahip'i hiç sevmedim, çok gıcıktı. Evet. <laughs> Sevdiğim yönlerde ise kitap zaten konusu güzeldi. Beni içine aldı. Mitolojiyle ilgili olduğu için hem ilgimi çekti hem de beğendim. Okuması zevkliydi. Ayrıca bölüm bitişleri sürekli birbirini takip ettiriyordu. Heyecanlı heyecanlı oluyordu sürekli. Ve o yüzden o kısımları da sevdim. İki günde bitti zaten kitap. Kaç sayfaydı bir de? dört yüz doksan sayfa. Güzel yazmış Gamze Çelik. Beğendim. İkinci kitabında zaten sipariş verdim bitirdikten sonra. Onun da gelmesini bekliyorum. Gelince de hemen de onu okuyacağım. Güzel bir kitaptı. Size de okumanızı tavsiye ederim. Bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.